Merhaba Zeynep'ciğim.
Merhaba.
Kendini nasıl hissediyorsun?
İyi.
Evet, hadi bakalım. Örtüyü kaldıralım. Bize burada neler olduğunu elleyerek tahmin et.
<laughs> İlk tabağı. Kesinlikle tadabilir miyiz?
Tadabilirsin. Dur bakalım.
Tadma yok ya. Tadarsan var.
Tamam, tat ama ucundan azıcık tat. Acı bir şey olabilir.
Acı mı <laughs> acaba?
Bilemem. Diğerine geç.
Tahin.
Devam et. Hepsini en son bir kalemde söyleyeceksin.
Ay pek tahin bu, kesinlikle tahin. İğrenç. Tuz veya şeker. Tuz şeker.
Tadına bak.
Bakacağım. Bu ne be? Acı. Karabiber. Allah!
Diğerine geç.
<laughs>
Şekline bak.
Şekline bakarsam. Ne bu ya? Ya anne iğrenç bir şey mi koydun?
Yiyebilirsin.
Hiçbir inanç.
Bu ne? Bilemedim ben. Şimdi bu ne olabilir? Ben hiçbir şey bilmiyorum, anlamadım. Bu ne be? Aynı şeye mi baktım ben?
Evet, diye bakalım onu.
Ben oynamayı sevdim. Bir şey adını unuttum.
Isır ye ya.
Kabuklu bir şey değil mi?
<laughs> Allah seni.
Allah'ım.
Ye kızım, hepsi yenecek bir şey, tükürme.
İğrenç. Görmeden ne yapayım? Bu ne? Buna dönüyorum.
Bana ne getireceksin?
Bilemiyorum senin şansını artık.
Bu erimiş çikolata olabilir.
Evet, şimdi tahminleri alalım Zeynep Hanım.
Erimiş çikolata. Bu tahin.
Son kararın tahin mi?
Aha, bu kabuklu bir şey. <laughs> Kabuklu bir şey. Açabilirim artık lütfen.
Tamam, dur ben açayım istersen.
Açar mısın? Bu ne? Allah!
Hiçbirini bilemedim. <laughs>